Çölde yalnız yürüyen bir adam vardı. 2 gündür susuz ve açtı. Güneş kavurucu, rüzgar kuru, her adım sanki son adım gibiydi. Yorgun diz çöküp bağırdı. "Tanrım, neden beni terk ettin?" Çölün sessizliği tek cevabıydı. Ağlayarak eğildi, alnını sıcak kuma koydu ve ilk kez dua etti. İstekte bulunmak için değil, teşekkür etmek için. Nefes almama hala izin verdiğin için teşekkür ederim. Bana eğilmeyi öğreten bu çöl için, işaretler olmadan bile inanca sıkı sıkıya bağlı olduğun için. Başını kaldırdığında ufukta küçük bir çadır ve içinde yaşlı bir adam belirdi. Sanki yoktan var olmuş gibiydi. Adam sendeleyerek koştu. Yaşlı adam onu su, ekmek ve sessizlikle karşıladı. Alacakaranlıkta yıldızlarla dolu gökyüzü altında adam sordu. "Orada olduğumu nasıl bildin?" Yaşlı adam gülümsedi. "Bilmiyordum. Ama her gece uyumadan önce hala inananların yolunda olmayı Tanrı'ya dilerim."